Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şu şapkayı çıkartayım. Biraz daha ciks gözükeyim diyelim. O açıdan dolayı. Şimdi kanala bir dünya video atıyorum ben. Hani nasıl sökülüyor, nasıl takılıyor, şu arıza ne, bu arıza nasıl düzeliyor, nasıl tamir oluyor falan. Elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmayı istiyorum. Herkes öğrensin bu işi. Öğrenmek isteyen yani. Bilmeyen de üslubuyla yapsın diye, kırmasın, bozmasın diye. Elimden geldiği kadar size yararlı videolar atmaya çalışıyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayın bunların devamı için. Şimdi bugünkü aracımız Fluence. Araç sahibi korna çalmıyor diye şikayet etti. <clears throat> Neden çalmaz? Onu göstereceğim ben size. Nereden kaynaklanıyor? Tamiri nasıl yapılıyor? Tamirini siz yapamazsınız. Onu ben bir söyleyeyim baştan da. Tamirci yapar, sıkıntı yok. Ee, ilk önce direksiyon airbag'i nasıl çıkar? Direksiyon airbag'i var ya, şu balon. Nasıl sökülür? Onu göstereceğim. Böyle bir ince tornavidaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu ee, ben balonu çıkartmıştım. Balonu çıkarayım bir dakika şöyle bir. Şu arkadan bakın şuradan şurada bir delik var. Tam bu altta. Şurada bir delik var. Şimdi o altta kalıyor. Ee, bunu çıkarmak için ne yapıyorsunuz? İlk etapta direksiyonu şu şekilde yukarı çeviriyorsunuz arkadaşlar. Tam şu arkada göstereyim. Bir saniye. Şuradan bakınca tornavidayı sokacağım şimdi. Bakın tornavida geliyor. Şuradan. Gördünüz mü? Şöyle şu arkada delik var. Yani tam bu direksiyonun bura alt kısmına geliyor normal şartlarda araba düz dururken. Buranın altından şu parmağımı gördünüz. Evet. Şimdi oradan tornavidayı sokuyoruz. Tam şu ortaya denk geliyor. Şuraya. Buraya denk gelince nereye bastırmış oluyoruz? Biz şuraya bastırmış oluyoruz arkadaşlar. Tam şuraya. Buraya bastırıyoruz. Şuradaki şu yayı ileri itmiş oluyoruz. Yay o zaman burayı bırakıyor. Yani şöyle yukarı geliyor buradan. Şöyle şurayı bırakıyor. Buradan yukarı geliyor. Aşağı doğru bastırıyoruz, çıkartıyoruz. Daha sonra airbag balonunu çıkartırken arkadaşlar dikkatli oluyoruz. Bildiğimiz gibi bu bomba gibi. Bu kablonun kilidi var. İnce kilidini açıyoruz. Daha sonra şu yandan küçük bir hamleyle kabloyu çıkarıyoruz. Kilidi şu. Şimdi bu kilit normalde böyle kapalı ya arkadaşlar. Şurada tornavida sokma yeri var. Bakın biraz orada biraz kavisli. Sokuyoruz. Şöyle az bir çevirdim mi bu zaten şu şekilde havaya kalkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu airbag balonu bazı araçlarda ikili oluyor. Bazı araçlarda tekli oluyor. Bunda tekli balon. Airbag balonu çıkarttık. Direksiyonu sökmeden önce düz konuma getirmemiz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi de kontağı üzerinden çıkartmamız gerekiyor.
Şimdi direksiyon şu şekilde düz konumda. Direksiyon düz konumdayken kontağı çıkarttık. Direksiyon böylece kilitlendi. Şimdi takarken de bu konumda takalım. Direksiyon zembereğini e, kopartmayalım diye. Biz bu direksiyonu niçin sökeriz? Örneğin buradaki e, direksiyon kolunu sökmek için sökeriz. Zemberekte bir problem vardır. Zembereği değiştirmek için sökeriz. Kollar için sökülür. Herhangi bir şey için direksiyon sökülecekse direksiyon ortalanacak. Anahtar çıkarılacak, kilitlenecek, aşağısı dönmesin diye. Daha sonra buradaki soketleri teker teker çıkartıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra direksiyon sökeceğiz. Ben bir anahtar alayım. T-kol on dokuz lokma yardımıyla arkadaşlar şeyimizi söküyoruz. Direksiyon simidimizi. Şimdi evet. İki oynattığın zaman direksiyon kendisi çıkıyor. Evet. Şimdi burası direksiyon zembereği. Bir yirmi tornavida yardımıyla zembereği de ayıracağım. Ondan sonra onu dışarı çıkaracağız. Gördüğünüz gibi buradaydı. Şimdi bakın bu dönebiliyor, gördünüz mü? Bunu takarken tam konumunda yerinde takmamız gerekiyor. Simitin, simitin şurasına denk geliyor. Burası. Evet. Tamam mı? Şimdi biz bunu söktüğümüzde bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi. Biz bunu takarken aynı bu şekilde koymamız lazım buraya. Gördünüz değil mi? Şimdi bazı direksiyon simitleri arkadaşlar farklı açılarda oturabiliyor. Bazı direksiyon simitleri de farklı açılarda oturamıyor. Tek açıda oturuyor. Ona da e, takarken siz isterseniz şuradan mesela örneğin bu simit şöyleydi. Örnek veriyorum yani. Şuradan bir nokta, buradan bir nokta vurup bunu işaretleyip millet simidi aynı yerden takabilirsiniz. Ya da rota ayarında yaparsınız. Ya da yolda giderken simidi çıkartma takma yöntemiyle yapabilirsiniz. Bu biraz tehlikeli olur. Nasıl isterseniz öyle yapın arkadaşlar. Şimdi yirmi ton ile kapakları da açıyoruz. yirmi tornavida ile kapaklarımızı da açıyoruz. Tornavida da yağlı. Evet. Bakın daha evvel sökülmüş galiba. Yo, sökülmemiş. Yo, sökülmüş. Şurada bir plastik var ya. Plastiğin aynısından burada olması gerekiyor. Yok. Gördüğünüz gibi daha evvel sökmüşler. Neyse, sıkıntı yok.
Şimdi zaten bizim e, şu iki parçayı aldıktan sonra arkadaşlar, şu üst kapakla beraber altı çıkarmamıza gerek yok yerinden. Çünkü şuradan vidalarından sökeceğiz, alacağız. Bu aracın kornasının çalmamasının sebebi e, kornanın buradan bu zemberek yoluyla kornaya akım gönderiyor. Şimdi o akımı gönderemediği zaman ne oluyor? Korna çalmıyor arkadaşlar. Şimdi şu soketimizi bir çıkartalım. Şunu da çıkartalım. Zembereğimiz bu. Normal şartlarda serviste bu komple değişiyor. Ee, korna şimdi buradan kornadan gelen şuradan geçiyor gidiyor. Bu dönerek çalıştığı için, direksiyon döndüğü için haliyle döner bir içeride bant şeklinde e, kablo var. Şerit kablo. O şerit kablo dolanıyor dolanıyor buraya geliyor. Buradan akım geçiyor. Bastığın zaman devreyi tamamlıyor, kornaya gidiyor. Bu şerit kablo içinden pinin bir tanesi koptuğu zaman, şu gördüğünüz pinlerden bir tanesi, şeridin üzerindeki pinlerden bir tanesi koptuğu zaman genelde ya korna kopuyor arkadaşlar, e, ya da şey airbag'in e, sistemini tamamlayan bilgi uçlarında kopukluk oluyor. Ya airbag lambası yanıyor ya da korna çalmıyor. Airbag lambası yanmıyorsa e, kornanınkinde sıkıntı oluyor. Korna çalıyorsa zaten airbag ikazı içeride yanıyor. Bu tamir de oluyor. Çoğu araçta komple de değişiyor. Tamir daha hesaplı. Lakin tabi sıfır orijinali gibi olmuyor. Ee, ama bayağı bir gidiyor. Maliyeti çok düşük oluyor. Genelde tamir ettiriyoruz. Değiştirdiğimiz sadece uzak doğu araçlarında, e, bazı araçlarda onların hesaplı olduğu için tamirle aynı paralara geliyor. Onu takıyoruz. O da bayağı bir gidiyor. Şimdi tamir ettirdikten sonra kornaya basacağız. Yalnız videoya girmeden önce kornaya bassaydık iyiydi. Siz de anlamış olurdunuz. Neyse, videodan sonra kornayı çalacağız. En azından araç sahibi biliyor kornanın çalmadığını. Bakacak ki çalıyor. Arızası düzelmiş. Sorun burada. Ee, kornayı yaptıktan sonra basacağız. Arkadaşlar, e, bunu o kadar araştırmama rağmen tamirini yaptıramadık. Çünkü düzen tutmuyormuş. Bazı parçalar böyle oluyor. Gittik biz de e, yurt dışından gelen tırcıların getirdiği çıkmalar varmış yeni gibi. Oradan araçlardan, pert araçlardan, işte çöp atılan araçlardan falan söküp getiriyorlar tırcılar. Ucuz yolu takılıyor. Yani bu takriben yüz elli iki yüz bin kilometre falan yapmış şu dostlar. E bu da gider o kadar, yüz elli iki yüz bin kilometre falan civarında.
Şimdi takacağız. Kornayı da çaldım mı arızamız düzelecek. Sorun burada. Bunun içinde merak ederseniz ayrıyetten bunun için size bir video çekerim. İçini dağıtırım, gösteririm nesi bir sargı olduğunu görürsünüz. Onu da ilerleyen zamanlarda, yalnız şimdi bu videodan sonra falan gelir. Şimdi topluyoruz. Söktüğümüzün tam tersini yapıyoruz, takıyoruz. Ondan sonra